Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Brawl Stars bölüm üç. Evet. Abone olup ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Bay bay demeyeceğim. Evet, dört bine çok az kaldı biliyorsunuz değil mi? Ya bana yeni bir karakter çıkmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi? Penny. Hatırlamıyorsunuz çünkü size böyle bir şey söylemedim diye hatırlıyorum. Söylemiş miydim lan? Yok ya, bak Penny çıktı. Bu nereden çıktı biliyor musunuz? Güncelleyince Brawl Stars'ı bir mega kutu geliyor, hem de ücretsiz dükkanda. Oraya bakıyorsunuz, açıyorsunuz, size bir karakter çıkıyor. Kardeşime oradan El Primo çıktı. Bana oradan Penny çıktı. Benim isteğim neydi biliyor musunuz? No no no. Buydu. Veya bu da olabilir. Veya şu da olabilir. Dur biraz. Daryl değişmiş. Ben bunu kıyafet olarak biliyordum. Değişmişsin Daryl. Daryl değişmiş ama gözünün yarısı gözükmüyor. Vay be. Daryl bile değişmiş. Ama ben hiç değişmedim. Yani. <laughs> Hadi devam edelim o zaman.
Abi hangisini tıklayacağım bu oyunda?
Hangi oyunda? Bilmiyorum. İstediğine tıkla. O oyunda onu dövmeye çalışıyorsun. Ama oyunun ismini asla söylemeyeceğim. Şaka şaka. Kick to be Middle'ın ismini. Hadi bakayım. Evet, bunu kesinlikle tiki çıkaracağız. Ama seni öldürmem lazım.
Sakın bu oyunu.
Vur ona. Vur. Vur.
Yes, yes.
Bana gelme. Gelmedin, teşekkürler. Şimdi seni ben geleceğim. Bu efendi ona saldırdı ve kendisi öldü. Uhu, teşekkürler dostum senin. Bana saldırmayın. Hayır. Ben gidiyorum buradan. Hayır. <laughs> Süren oldu. Bana da o şeylerden, içeceklerden lazım. Yerden çıkıyor ama.
Beni öldürür lan bu. Hadi süren bitsin. Daryl oradan. Ay orada. Bo kardeşim ha. Sen onu öldür. Hesaplaşmaya girecek. Hadi iki dakika. Ben daha zorum hadi. Hadi. Hayır. Evet hayır. Hayır. Öl. Run. Du, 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 du. Ay.
Abi Roblox oynayalım mı?
Hayır Tuğba, videodayım. Aa. Yok artık. Haydi devam edelim. Dın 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 dın. Ve Brock'la oynayacağım. Ya da tek hesaplaşma.
Olur.
Zaten tek hesaplaşmadaydım. Neden sevmediğimi söyleyeyim. Çünkü çok uzun sürede kırıyor kutuları. Yoksa çok iyi bir karakter. Yani o da ortadan kalksa en sevdiğim karakter o yoluna çıkacak vallahi. Ama en sevdiğim karakter Leon. Yani Leon çıkmış. Hop. Bak nasıl öldürüyor. İlk kim öldü? İlk ben mi öldüm? Gerçekten mi? Evet, Brock'u seviyorum çünkü özel güç kullanmayan bir Rico, Rico için öldürüyor yani. Ama özel gücü varsa öldün. Ha. Seni sevmedim dostum. Benim şeyimi çalan kötü birisin. Neredesin? Seni tarayacağım. Tara! Lütfen. Uh, ölüyordum. Böyle hep sizin yakınlarında duracaksınız abi Brock'la. Ve bir tane fazladan bir şeyiniz olmayacak ya da olacak.
Savunma Bakanlığı'ndan savunuyoruz. Birisi yok. Tik var ama. Hadi hızlı. Aç bakayım. Oo, kaç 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 kaç. Sen havadan mı atıyorsun? Ben de havadan atayım. Olmaz mı? Neredesin lan? Orada. Tike bak. Sallanıyor. Karagöl. Nasıl isim lan? Hayır ama ya. Lütfen ama. Öf. Run. Öldürmesi normal. O efsaneli, ben ku bin kupada açılıyorum yani. Öldürmesi çok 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 normal. Değil mi?
Bir, bir elim böyle, bir elim böyle.
Acaba Brawl Stars ne? Tamam, ben ne yapayım? Diğer tarafa doğru yapacaksın. Ha, böyle de yapılıyormuş. Boşver. Evet. Bunun arkası boş muymuş? Bilmiyorum. Evet, dört bin çok az kalmıştı arkadaş. yirmi iki kupa. Dın dın dış dı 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 dın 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 dış dı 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 dın dış dı dı dın dın dış dın dın dış lan lan dış lan lan lan. Hadi iki dakika, iki kupayı kazarız. İki kere ben alacağım. Bir kere kaçıncı olacağım bilmiyorum. Hadi. Lan. Niye böyle atıyorum ben? Sonuçta bu kutu. İki dakika şöyle dibine girersin, böyle atar. Bum bum buma başladım ama o bum yapıyor. Sen bum yapmıyorsun.
Abi böyle gelelim, sonra böyle mi?
Diğer tarafa doğru yap. Böyle değil, böyle. Nasıl yapıldığını bilmiyorum Tuğba. Sen yapamıyorsan ben nasıl yapayım yani? Ben o oyunu biliyor muyum?
Evet.
Yo. Telefondan nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Ben buradan çıktım.
Aa.
Ben geliyorum.
Aa. En sevdiğim karakteri bulamadım bu arada.
Abi iki kişilik hangi oyunu oynayalım?
Yani şu anda benim destemde olanlar. Ne?
Bu iki kişilik hangi oyunu oynayalım bunda?
Hayır, onda değil, ben Brawl Stars'ta. İki kişilik ama yine de oynamam.
Bunu oynayalım.
Mega kutudan size El Primo çıksaydı siz ne, ne yapardınız?
Mesela
Ben olsam hiç sevinmezdim.
ne?
Yani düşük kupada mega kutu açmanın kötü yanları. Size Poco bile çıkıyor. Düşünsenize. Mega kutuya seksen elmas harcıyorsunuz ve karşınıza Poco çıkıyor. Ne yapardınız? Hiçbir şey çıkmasa daha çok sevinirdiniz bence.
Abi nasıl yapacağım?
Bilmem. Birisinde mister P vardı. Aslında ben de kötü oynadım lan. Ben şeyi alacağım. Bunu. Kesin kötü oynayacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Düşünsenize gerçekten kötü oynuyormuşum. Ne derdiniz? Bunun iyi yönleri de var aslında. Mesela şu an orada bir kutu veya bir insan var. Bundan onu anlıyorsunuz. İnternet çöktü şu an herhalde. Kutu varmış. Şimdi bu da diğer kutuya gidecek. Hangi kutuya gidiyorsun? Demek ki oraya daha yakın. O yüzden ona gideceğim. İşte buradan onu da anlayabiliyorsunuz. Aa dur biraz. Ben vuruyormuşum. Ama süresi bitti. Bunun tareti de güzel vuruyor. Yani bir çimenliğe
Ben bir şey yapsana.
yapamam.
Yap.
Mm-mm.
Yap.
Ben sana hep yapıyorum Tuğba. Sen niye o bir oyunu oynuyorsun? Roblox'ta o bir oyunu oynama. Sen daha çocuksun.
Çimenlikte bakmanın iyi yönleri.
Çimenlik, çimenlikte ölüyordum. Bak öldüm, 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 öldüm. Uh diyor, uh, uh. Uh, uh deme uh. Ölmek.
Hayır kaç. Kaç hayır. Ona başlarım, öldük. Üçüncü olmak da iyi bir şeydir. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Bir saat sonra. Bul alacağım abi ben. Bul. Kutu geldi. Hiçbir şey çıkmayacak. Bismillah. Evet, bir şey çıkmadı. Ya niye bana Penny şey gelmiyor da hep bu geliyor? Aslında onun gelmesi daha iyi bir şey. Ay ay. Mega kutudan destansı karakter çıktı. Size hiç destansı karakter çıktı mı?
Abi söylüyorum.
Çıkmıştır.
Ha?
Ne?
Ölüyorum.
E ben ne yapayım ölüyorsan?
Dikkat ediyorum. Hoppa. Geçtim şimdi burada. Burada.
Ya. E ben kaçarım ki senden. Kendini öldürdün. Dur biraz, diğer ikisi nerede? O mu aldı? Ya ciddi olamazsın ya. Bana niye geri gelmedin? Çünkü öldürünce iki kat daha az geliyor.
Abi buradan zıplayamıyorum buraya kadar.
Ne ne ne? E ben ne yapayım zıplayamıyorsan? Hadi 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 hadi. Aa, ne haber? Ne haber, ben buradayım bak. Ne haber? Ha. Hayır. Kötü oldu. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Üçüncüyüm değil mi? Yes. Şimdi şey. Şala mı? Dur biraz bir şey açın. <gasps> Tam dört bin kupayım. Arkadaşlar sizin hatırınızı açıyorum.
Abi yapsana.
Tuba. Tik açıldı bak, tik. Hadi hızlı. Ve tik. Kupa yolu savaşçı. Yeni karakterimiz nerede? Burada. Oynamak istiyorum şu an.
Oynayacağım. <laughs> Evet, dört bin kupamıza giriş yaptık. Bence bu çok iyi bir şey. Sonra eksiliyormuş.
Abi yapar mısın?
Yapamam.
Yap.
Ben ben sana kaç kere aynı şeyi yaptım. Bu da Dynamite gibi bir şey. Ama kullanışlı. Niye çok fazla attım? Zaten tek değil mıydı? Ve öldük. Dokuzuncu olduk. Tikle. Tik tak. Kaybetme şeklini direkt ilk baştan gördük. İyi ki bir rütbesin, yoksa eksiği yapmıştık. Yemiştik. Bak ben dört bin kupayım. Bana yeni bir tik geldi. Savaşıyorum. Tek hesaplaşma girmeyeceğim. Bunda elmas kapmaca iyi gidebilir aslında ha. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Onlar elması kapmaya çalışırken tikle bir koyarsın onlara. At at at.
Abi yapar mısın?
Zıplayarak geç. Yürü ve zıpla. Yürü ve zıpla aynı anda yap.
Yapamam ki. Öldüm.
Bir dene, bir dene. Bak yapıyorsun işte.
Öldüm ama.
E, ölmen tek bir kere deneyip ölünce bir şey değişiyor mu? Aslında kötü de olabilir.
Bak bak. Bak sen bana bak. Nasıl öldüreceğim bak. Bak. Öldüm.
Git bakayım özel güç. Bu ne? Kafa gidiyor ona patlıyor. Güzelmiş. <laughs> Şuraya mayınlar yerleştirelim. Özel güç git kime gidiyorsan git hadi.
Abi bak bak.
Patla. Gel Primo'ya.
Abi bak.
E Tuğay artık yapamıyorsan ben ne yapayım?
Ya.
Yedek yapmayı bilmiyorsun. Asla yapamayacaksın demek ki.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
E ben ne yapayım ölüyorsan?
Yap, yap, yap.
Tamam al yapıyorum, al yapıyorum, al yapıyorum. Yapıyorum, bir daha da bana bir şey demeyeceksin, tamam mı? Ben yapamadım, neden? Bak böyle yapamıyor musun bak. Bak. İlerle sen. İlerleyip böyle zıplayacaksın. Hop dur. Geri gel, ilerle, hop zıpla. Geri gel, hop ilerle, zıpla. Hop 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 hop. Burası daha zor. Burayı ben direkt geçeyim. Buraları sen yapamıyorsun çünkü sen bu oyunu bilmiyorsun, anladın mı? Yani sen buraları yapmayı deneme.
Bak ben öldüm. Gördün mü? Ölüyorum ben. Zıplayamıyorum. Anladın mı Tuğba? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir kupa bile kazanamamıştık. Çok kötü anlar geçirmiştik. Hem de çok. Ne ne ne. Tik. Tik tak. Tikatok. Mayını yerleştirelim. Bir tane ortaya, ortaya, ortaya. Ortada bir sürü mayın var. Ölün gidin buradan. Dedik yanlardan iki kişi aynı anda geldi. Plan kurmuşlar. Ha dur. Tuğba ne oluyor ya? Tuğba ben sana yaptım her şeyi. Evet arkadaşlar, burada video bitiriyoruz. Hoşçakalın, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Tiki aldık gördüğünüz gibi. Tik iyiymiş mi? Hayır, hayır göremedik. Onu da artık her videoda test edeceğiz. Özel gücü iyi, onu söyleyeyim yani. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Lan hadi tıklasın.